Tek adam. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş değil. Altınok.
Yavaş 5 senedir bir kazık çakmadı ki.
Adam tertemiz çalışıyor.
Yani bu mu çalışma? Bu mu belediyecilik?
Daha ne yapacak bu başkan?
Var mı bir tane verseler? Bir tane söylesinler.
İşçiyi mi işten çıkarmış? Fakiri mi yoksulu mu? Ekmeğini kesmiş. Ne yapmış? Söyleyin bana, kabul edeyim.
Yerel seçimlere tam tamına 41 gün kaldı. Bizler de Medya Ankara olarak yerel seçim nabzını ulusta tutuyoruz. Vatandaşlara Mansur Yavaş mı yoksa Turgut Altınok mu diye soruyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi biz Altınok'a veririz.
Neden Altınok?
Canım öyle istiyor.
Sizce?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Dürüst olduğu için öyle tanıyor. İnşallah olur.
Sizce Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok olması lazım. Yavaş 5 senedir bir kazık çakmadı ki. Ne yaptı?
Turgut Altınok.
Sizce?
Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Ne yaptılar ki? 5 senedir ne yaptılar 5 senedir? Şu dünyaya bir şey yaptılar mı 5 senedir?
Hiçbir şey yapılmadı mı?
Yapılmadı. Art geçit mi yaptı, köprü mü yaptı, ne yaptı?
Peki yeni dönemde Turgut Altınok kazanabilir mi Büyükşehir'de?
Milletin oy verişine bağlı.
Turgut Altınok gelirse Ankara'da değişim olur mu?
Olur, olur, çok olur.
Nasıl bir değişim olur?
Her şey yaparlar. Görünen göz kılavuz istemiyor, yapıyor. Tayyip gelmeden Türkiye'yi kim tanıyordu? Tayyip geldi, Türkiye'yi tanıttı. Bu çalışarak oluyor. Bacım ben çarık bulamıyordum, çarık. Şimdi ayakkabıyla geziyorum. Çalışan kazanır. Allah var yukarıda, çalışanın hakkı yenmez. Sizin de hakkınız yenmez.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş neler yaptı peki?
En azından dürüst davranıyor, açık ihaleler yapıyor. Ötekiler gibi 900 milyon dolarlık Atatürk Orman Çiftliği'ni mahvetti. Oralara ne gömdü? Dinozor gömdü. Daha ne diyeyim? Bu hükümet 25 kuruşluk maydanozu 10 lira yaptı. Başarılı buluyorum, tebrik ediyorum. 25 kuruşluk maydanoz 10 lira. Yabancı işler mi yapıyor?
Esnafın suçu yok mu?
Peki size soralım.
Mazot 10 katı artmış.
Hayır, hayır.
2,5 liralık mazot 45 lira olmuş.
45 bunlar hep dışarıda alınan şey mazot, ithal edilen malzeme.
Ben Mansur Yavaş diyorum ben.
Neden Mansur Yavaş?
Neden Mansur Yavaş? Adam tertemiz çalışıyor.
Neler yaptı Ankara'ya?
Buyur. Ankara'ya bir şey yapmaz da yani bir şey de yapmadı yani, yalan yok. Ama yine Mansur Yavaş diyorum ben.
Ankara'ya bir şey yapmadı ama yine de Mansur Yavaş diyorsunuz. Kazanabilir mi Mansur Yavaş tekrar?
Vallahi bilemem. Halk bilemem.
Ankara'nın bir eksiği var mı? Yapılmasını istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi biz Mamak tarafında oturuyoruz. Orada bir şey, biz şey istiyorduk. Metro ne istiyorduk? Yapılmadı.
Yeni seçimde Mansur Yavaş kazanırsa yapılabilir mi? Yapar mı?
Vallahi hiç şeysini beyanında hiç duymadım da.
İkisine de yok.
Kararsız mısınız?
Kararsızım. İkisine de yok. Emekliyle oynuyorlar. Başka bir şey bilmiyorlar.
Altınok.
Neden Altınok?
Ya belli, Keçiören'de ya yaptığı belli ya. Mansur var mı bir tane verseler? Bir tane söylesinler. Şuraya 3 ayda bitirdiler bir haftalık iş. Yani bunu halk hep biliyor, ben değil.
Mansur.
Neden Mansur Yavaş?
En azından dürüst.
Peki neler yaptı Mansur Yavaş Ankara'ya?
He? Bu vatandaşa yardım ediyor.
Kazanabilir mi bu dönemde de?
Vallahi bu vatandaşı eğer de kazandırmasa yazıklar olsun.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok diyorum. Çünkü Keçiören'i Keçiören yaptı. Mansur Yavaş'ın şurada arkadaşlara soruyorum 3 tane şeyini göstersinler. Yaptığı işi göstersinler. Şuraya bir bakın bakalım. Şu çarşının etrafına bir bakın. İnsanlar yaya zor yürüyor. Yani bu mu çalışma? Bu mu belediyecilik? Ama Keçiören'i görün. Ben Keçiören'de oturuyorum. Yani her taraf tertemiz. Parkları olsun, efendim sosyal şeyler olsun, efendim çocuklara, gençlere hitabı, yani yaptığı hizmetler, her şey ortada. Gelirse Altınok, yani burada Ankara'da çok büyük değişiklikler olacağını ümit ediyorum yani.
Mansur Yavaş, evet.
Neden Mansur Yavaş?
Hizmet var, yalan yok, sahtekarlık yok, hile yok, üçkağıtçılık yok. Daha ne yapacak bu başkan?
Neler yaptı Mansur Yavaş?
Neler yapmadı ki? Tabii bu sıkıntılar arasında neler yapmadı ki?
En sevdiğiniz 3 tane çalışması.
Bu kadar Mansur Yavaş daha iyi.
Sizce Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş dürüst bir adam. Ankara'ya hizmet yapıyor. Surada oturduğu için bütün borçları kapattı. İşini yapıyor. Ayağını Orhan'a göre uzatıyor. İyi bir adam, dürüst bir adam. Seviyoruz yani.
Bu dönemde kazanabilir mi?
Bizim memlekette dürüst adam lazım. Sağlam bir adam lazım bize. Bu millette, bu vatana iyi bir adam lazım. Hizmet yapsın bize. Biz hizmeti bekliyoruz. Biz emekliyiz. Biz maaşımız bize yetmiyor. Her şey başına alıp gidiyor. Biz ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Ev kira, su, doğalgaz, elektrik. Bu vatandaş olarak biz nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz?
Mansur Yavaş bu dönemde kazanabilir mi? Şansı var mı?
İnşallah kazanacak. Ümitle bekliyoruz. Allah razı olsun. Çok saygıyla inşallah kazanacak.
Valla ben Mansur Yavaş'ın Ankara'ya bir hizmet ettiğini düşünmüyorum. Bir metre metro çalışması yok. 5 sene olmuş. Yani yapmış olduğu bir hizmeti ben göremiyorum. Ben mesela Etimesgut'ta oturuyorum. Ulaşım da berbat. 45 dakika falan otobüs bekliyoruz. Yani belediyenin asil görevlerini yerine getirmiyor. Yani böyle olduktan sonra 5 sene sonra tutup da ben şunları bunları yapacağım dedikten sonra bir anlamı yok. Önemli olan işe geldiği zaman bir işleri çözmek, yapmak. Ben belediyeden emekliyim. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden emekliyim. Geldiğinden beri mesela bizim mevcudumuz 18 bindi. Şu an 60 bin 70 bin kişi oldu. Diyordu bankamatik memurları var diyordu. Şu an aldı kendi memurları göremiyoruz biz. Çalışanları göremiyoruz. Diyeceğim bu. Yani bir hizmet olarak ben memnun değilim vatandaş olarak.
Tek adam Mansur Yavaş. Niye? Düzgün çalışıyor, belediyeciliği biliyor ve bir adamın o şeyinde değil. Hani öteki baştaki talimatı veriyor belediye başkanlarına, o şekilde belediye başkanları iş yapıyor. Altınok gelse yukarıdaki AK Parti Genel Başkanı'nın şeyinde çalışacak. Hiçbir zaman kabul olmaz.
Mansur Yavaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Neler yaptı Ankara?
Muhteşem. Muhteşem. Eğer bunu göremiyorsa Ankara halkı ben bir şey söylemiyorum. İnsanın salak olması lazım.
Sevdiğiniz 3 çalışması.
Adam dört dörtlük çalışıyor. Yolu yaptı. Depreme gitti. O kadar malzeme götürdü. Yine yapılmadı dendi. Vatandaşa yardım ediyor. Okuyana yardım ediyor. Yemek yardım ediyor. Daha ne yapsın adam ya?
Cebine 5 kuruş fazla para sokmadı. Haram lokma sokup da yemedi ya. Daha ne yapsın? Böyle bir belediye başkanı bulmuşuz. Niye bırakalım?
Bir de şu hali söyle bak. Hali nasıl yaptığını söyle.
Hemşerim işte her şey meydanda. Bak tertemiz olmuş. Daha ne yapsın bu insan? Tek kelimeyle Mansur Başkan. Başka da bir şey yok.
Altınok.
Neden Altınok?
Çalıştı Keçiören'de. Ben Keçiören'de oturuyorum. Çok güzel işleri yaptı. Onun için Altınok diyoruz.
Neler yapıldı Keçiören'de?
Keçiören'i bizim görüşümde ben 20 senedir orada oturuyorum. Bayağı bir şeyler yaptı yani.
Büyükşehir'de kazanabilir mi? Şansı var mı Turgut Altınok?
Bilemiyorum orasını. Orasının şans. Büyükşehir'i kazanıp kazanmayacağını orasını bilemem. İnşallah kazanır.
Mevcut belediye başkanı Mansur Yavaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Normalde yatırım yok yani. Bütün büyük yatırım yok yani. Ufak tefek işleri yaptı yani. Başka yapacak bir şey yok. Öyle büyük bir yerde bir iş yaptığını göremiyoruz.
Yeniden seçilirse yapabilir mi?
Altınok'un yapacağını düşünüyoruz şu anda yani. Benim görüşüm öyle.
Altınok gelirse Ankara değişir mi?
Ankara değişecek gibi. Hani bayağı yatırımlarda göre değişecek yani.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
İyi adam, seviyoruz.
Neler yaptı Ankara'ya Mansur Yavaş?
Vallahi çok şeyler yaptı ama iyilik bilen yok. Bakmayın. Vallahi iyilik bilen yok.
Peki Mansur Yavaş'ın bugüne kadar yaptığı çalışmalardan en sevdiğiniz 3 tane örneğini verebilir misiniz?
Vallahi en sevdiği 3 tane öyle. Mesela yaşlıyız değil mi? Otobüslerimizi bak yine bedava. Allah razı olsun. Bayağı da işler yaptı. Fakirin elinden tuttu. Yardımlarını esirgemedi. Odunundan, kömüründen. Vallahi her şeyden yardım ediyor. Kiralarına varana kadar. Daha geri işler de artık ben bilemiyorum. Kadın ev hanımı olduğum için. Erkekler daha iyi bilir.
Kararsızım canım.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Seviyoruz kendisini. Turgut Bey bizim Keçiören'de de belediye başkanımızdı ama bunu üzülerek şikayet etmek istiyorum gerçekten. Bir çöp konteyneri yok Keçiören Belediyesi'nde ve insanlar ne yazık ki hassas değiller. Bundan dolayı da her saatte çöplerini rahatlıkla atabiliyorlar. Yazın sokak hayvanları geliyor, hastalıklar dağılıyor ama biz bunu dile getirmemize rağmen başkanımızı ikna da edemedik. Üzüldük de yani bu konu için. Bu sebepten ve hizmetlerinden dolayı en başından beri Mansur Başkan da hala Mansur Başkan.
Mansur Yavaş neler yaptı? Örnek verebilir misiniz?
Neler yaptı biliyor musunuz? Ben işsizdim mesela o zaman ben bir kart çıkardım. Bana 1 kilo kıyma mesela örnek veriyorum ya da gaz için destek oldu. Bunlar bile hiç para kazanmamış ya da o an parası olmayan bir insan için o kadar kıymetli şeyler ki hani çok çok büyük şeyler yaptı, şöyle sıkı takipçisi değilim ama en başından beri gerçekten destekliyordum, hala destekliyorum, devamını da diliyorum.
Bence Altınok.
Neden Altınok?
İyi adam, seviyorum. Yani komşum da onun için.
Keçiören'deki çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ben çok iyi buluyorum.
Kazanabilir mi Büyükşehir'de de?
Bence kazanır.
Mevcut belediye başkanı Mansur Yavaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ben sevmiyorum. İstemiyorum yani.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Yaptığı hizmetlerden dolayı açık ve net ihaleleri açık açık insanlara gösterdiği için. Turgut Altınok'u da gördük Keçiören'de. Ne yapmış Altınok buraya, ne yapmış? Keçiören'e ne yapmış? Zulümden başka, şiddetten başka ne yapmış? Söyler misiniz bana? Mansur Yavaş şimdiye kadar kime ne yapmış? Kime karışmış? Kimin ekmeğiyle oynamış? İşçiyi mi işten çıkarmış? Fakiri mi yoksulu mu ekmeğini kesmiş? Ne yapmış? Söyleyin bana, kabul edeyim. Ben bir başka partinin, siyasi partinin bile belediye başkanı adayıyım. Yani Mansur'la bir ilişkim yok. İkisini denkleştir dersen ben Mansur derim.
Bu insanlara yardım edeceğine, bu insanlara gerçekten hizmet edeceğine ben inanıyorum. Evet.
Adam çalışıyor, çalışıyor.
Amca dön söyle.
Melih Gökçe niye yapmadı şimdiye kadar burayı? Bak adam yapıyor, Allah razı olsun.
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Keçiören'de daha iyi çalıştığı için.
Mevcut belediye başkanı Mansur Yavaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Beğenmiyorum. Beğenmiyorum.
Peki neler yapıldı Ankara'ya 5 yılda?
85 metre kilometre şey yapacağız dedi. Metro hani bir kilometre bile yok. Yani bir tanesi örnek yani.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş elinde imkan olsa daha güzel şeyler yapacaktı. Ama üyeler ondan yana olmadığı için bu sefer daha birçok üye vereceğiz. Daha çok ilçeye kazandıracağız inşallah.
Peki Mansur Yavaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Neler yaptı Ankara'ya?
Vallahi elinde kısıtlı olan imkanlarla bayağı çalışmalar yaptı. En azından millete makarna dağıtmak yerine el altından parasını verdi. Rencide etmeden.
Mansur Yavaş.
Hiçbiri.
Sizce?
Hiçbiri.
Mansur Yavaş bence.
Neden Mansur Yavaş?
Adam güzel çalışıyor yani.
Neler yaptı Ankara'ya?
Her şeyi yaptı yani. En azından gece otobüs verdi. Ben gece çalışıyorum. 200-250 lira taksi parası vereceğime otobüste gidiyorum. Bundan daha başka güzellik olur mu? Bir sürü insanlara yardımcı oldu. İşi bilen bir insan.
Bu dönemde de kazanabilir mi?
Büyük bir ihtimalle. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
Turgut Altınok.
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Öyle. Öyle geldi şimdi.
Sizce?
Bizce de Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
İşte eski bizim belediye başkanımız çok güzel de görev yapıyor. Keçiören'i Keçiören yaptı.
Büyükşehir'i yönetebilir mi?
Yönetir. Çünkü şey var, tecrübesi var.
Peki mevcut belediye başkanı Mansur Yavaş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç tanımıyorum onu.
Çalışmalarını görüyor musunuz?
Bizim ana caddelerde otobüsler gidiyor, dolmuşlar gidiyor, tarlada gider gibi caddeler. Yani hiç şey yok, bakım yok yani.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş efendi adam, temiz adam, çalışkan adam, dürüst adam.
Neler yaptı Ankara'ya?
Evet, daha her şey yapıyor işte, daha yapacak daha teminat yani yapılıyor, her şey yapılıyor.
Sevdiğiniz 3 tane çalışması.
Vallahi ben kendisini de seviyorum, çalışmasını da seviyorum, dürüstlüğünü seviyorum. Yani öyle.
Çalışmalarından, 5 yılda yapılan çalışmalardan en sevdiğiniz 3 tanesi.
Yapıyor daha değil mi ya? Ne yapıyor? Neler yapmadı ki daha? Yolları yaptı, belleri yaptı, her şeyi yapıyor. Yardımları yapıyor. Millet her şeyi veriyor. Daha ne yapacak bu millete? Birisi diyor ki şunu yapmadı, bunu yapmadı. Her şeyi yaptı adam yani. İşin gerçeği bu. Dürüst bir adamdır. Onun için Mansur Yavaş.
Bu dönemde kazanabilir mi?
İnşallah kazanacak. Çaresi yok. Mecbur kazanacak yani.
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Turgut Altınok'un çalışmasını ben seviyorum.
Neler yaptı? Hangi çalışmalarını beğeniyorsunuz?
Keçiören'i Keçiören yaptı. Ben Büyükşehir'i de çalışmasını iyi olduğunu biliyorum. İyi olacak.
Turgut Altınok kazanabilir mi Büyükşehir'de?
Vallahi millet bilir yani, bilemeyiz. Ama %80 benim kazanacağını biliyoruz yani, tahmin ediyorum.
Peki mevcut belediye başkanı Mansur Yavaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ya Mansur Yavaş Ankara çalışma yapmadı. Yani bir taş üstüne taş koymadı Ankara için.
5 yılda hiçbir çalışma olmadı mı?
Vallahi biz basını takip ediyoruz, etmedi.
Mansur Yavaş.
Neden?
Ben ondan çok memnunum.
Neler yaptı Mansur Yavaş?
Nereye yaptığını bilmiyorum da memnunum ben. Televizyonda görüyorum. Yaptığı her şey belli.
Çalışmalarından memnunsunuz.
Evet. Yol her tarafı her işi yaptığından memnunum yani. İşte her işten memnunum ben onun.
Mansur Yavaş değil, Altınok.
Neden Altınok?
O daha iyi çalışıyor. Keçiören'i iyi düzeltti.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
İhaleleri açık yapıyor. Bir sürü yardım yapıyor. Bu yeter.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Memnunuz.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Her şey yaptı adam.
Neler yaptı?
Ne yaptı şimdi bilmiyorum, işte yaptı.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çok şeyler yaptı ablam. Emekliye 1000 lira veriyor. Gerçi benim ihtiyacım yok. Ben almıyorum. Et parası veriyor. Benim söylememe gerek yok ablam. Herkes biliyor bunu.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çalışmalarını beğeniyorum. Dürüst. İhaleleri açık yapıyor. Halkın önünde her yapılan iş. Onun için Mansur Yavaş.
Mansur Başkan.
Neden Mansur Yavaş?
Çalışıyor, koşturuyor, mücadele ediyor.
Neler yaptı Ankara'ya?
Yollar yaptı. Ondan sonra bütün belediyelerden halka yardım etti. Çok şeyler yaptı yani. Biz öbürkülerinden bir şey görmedik ama bu başkan gerçekten 10 numara 5 yıldız.
Ankara halkı bu dönemde Mansur Yavaş oy verir mi?
Verir tabii ki. Mansur Başkan'dan başkasına da zannetmiyorum versinler. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Yeni olduğu için çok çalışıyor. <clears throat> Keçiören'i görüyoruz her tarafta, her taraf tertemiz. Mansur Yavaş öyle değil.
Mansur Yavaş Ankara'ya neler yaptı?
Hiçbir şey yapmadı.
Peki Turgut Altınok kazanabilir mi?
İnşallah.
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş. Görev yapıyor, görev adam. Bak, hale bak.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü çok güzel çalıştı, hizmet etti. Evet, çok beğeniyoruz kendisini.
Neler yaptı Ankara'ya?
Ankara hizmetleri çok. Şimdi sayamam da.
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Öyle.
Mansur Yavaş severim ben.
Mansur. Tabii ki Mansur.
Neden Mansur?
Ne yapacaksın? Onlardan bıktık artık. Tamam, bıktık. Onun için Allah da hayırlısı inşallah Mansur kazanır. Muhalefette inşallah gelir başımıza.
Peki Mansur Yavaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Ankara'ya neler yaptı?
Gayet güzel. Her şey iyi. Her şeyi. Neyini anlatayım? Her şeyi.
Çalışmalarını beğeniyorsunuz?
Dürüstlük, önemli olan dürüstlük.
5 yılda yapılan çalışmalardan en sevdiğinizden 3 tane örnek verebilir misiniz?
Ya sen bana o kadar soru soruyorsun ki ben sana komple diyorum. Komple. Yani şunu örnek örnek değil. Komple harika bir herif. Tamam.